bir, iki, üç, dört.
Bir, üç, dört.
Kayıt. Kayıtta mısın Haşim? Yine bir sürpriz yumurtayla birlikte karşı karşıyayız. Ee, iyi o zaman hiç kesmeden devam ediyorum. Devam ki. Ee, sevgili Samet, e, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar Samet bizim çok değerli, kıymetli bir kardeşimiz. Aynı zamanda e, sokak çocukları ile ilgili yerleştirme programlarında onların annesini, babasını bulma konusunda bizlere ciddi derecede desteği olan, yardımcı olan bir kardeşimiz. Ne yapıyorsun kardeşim?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Canımsın, ciğerimsin. Ee, videoya da konuk olduğun için şahsi olarak sana teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ayhan Işık saçları da yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim.
Muro ile ilgili yaklaşık olarak on bir gündür e, izne geldiği ile ilgili ne düşünüyorsun bu arada?
İzne çıkması iyi oldu bir yandan onun için. Önceden daha sessizdi.
Hı hı.
Şu an daha fazla konulara hakim. Daha fazla konuşuyor.
Hı hı.
Ben şu anki halini gördüğümde mesela ki şey daha fazla kilo almış. Yapılanmış.
Hı hı.
Önceden o kadar kilolu değildi ben gördüğümde. Hı.
Yaklaşık doksan üç kilo diye bandında düşünüyorum.
Evet, keşke ama tartılsaydı burada geldiği zaman da. Emin olurduk en azından.
Yani tartırtmaktan ziyade şimdi kilo tartımı biliyorsun ki kişisel bir olay.
Hı.
Fakat ideolojik olarak, hayat olarak onu daha ziyadesiyle zihinsel olarak geçmiş hayatında yapmış olduğu kötülüklerden arındırıp evet ya gelecekte çalmadan, çırpmadan, kavga etmeden, küfretmeden de hayat yaşanılabiliyormuş diyerek bir kavrama oturtturma kısmı var. Ee, ve bu kısmı onu sokabildiysek ne ala bize. Ee, şimdi bugün bir video attım. Ben işin açıkçası biraz sivri dilli bir insanım. Ee, bir tane soru yazmış. Ee, ya Muro geçmişte işte şöyle şöyle hatalar yaptı. Hani manasal olarak her türlü anlam yükleyebiliriz buna. Şimdi kardeşim benim, bir insan hayatı boyunca hata yapmadan ilerleyebilir mi?
Hayır.
Hazreti Adem bile hata yapıp cennetten kovulmuş. Yani hatasız bir insanın olmasını beklemek zaten saçma. Dört dörtlük bir insan mı var?
Tabii ki.
Hangi birimizin hayatında, bu videoyu izleyen insanlar için bunu söylüyorum, hatasız bir insan var? E biz ne diyoruz? Bu çocuk ceza infaz kurumuna girmiş. Anasının hayrına mı girmiş? Hayır. Ceza infaz kurumlarında kalmak demek sosyal anlamda, toplumsal anlamda, etnik anlamda, milletsel anlamda, ulusal anlamda, yani ki buna bir ton binlerce unsur sığdırabiliriz. Eksikliklerden dolayı ailesizlik, Sevgisizlik, ilgisizlik, duygusallık, ruhsallık, zihinsel, beyinsel, kişisel ya da teknik anlamda e, yani tanrısal anlamda her anlam sığdırabiliriz. Ya bugün Muro bir hata yapmış geçmiş hayatının içerisinde. İnsanlar bu çocuğu bu hatası yüzünden uçurumdan atmak ya da atıyorum işte bir cellatın ellerine e, teslim etmek ile ilgili yorumlar yapıyorlar. Ben ise bir insanı uçurumdan atmaktan ziyade o insanı hayata kazandırabilecek unsurların değerlendirilmesi taraftarıyım. Şimdi burada konumuz Muro ya da sokakta gördüğümüz X bir şahıs değil. Bu insan X bir şekilde sokakta kalıyor olabilir. Sokakta çürüyor olabilir. Sokakta kahroluyor olabilir. Umurumda bile değil. İnsanların ne düşündüğü umurumda bile değil açıkçası. Yani yanlış anlaşılmasın. Bu sokakta gerçekleşen olayların gerçekliğini değiştiriyor mu?
Hayır.
Değiştirmiyor. Şimdi sokakta geçen Enver diye bir amca öldü. Enver amca sokakta ölmeden önce çektiğimiz videolara eleştiriyle yaklaşan insanların düşüncesi benim umurumda mı?
Hayır.
O adam bir hafta sonra öldü. Bunun gerçekliğini değiştirebiliyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Burada sosyal anlamda toplumun suçu varken, devletin bir suçu varken burada sokakta kalan bir insanın bence suçu yok. Niye? Bazen suç işlemek için toplum anlamında, yani toplum, toplumsal anlamda ve devletsel anlamda sistem insanı suça entegre ediyordur belki de. Şimdi bugün Norveç, İsveç, İsviçre, Hollanda veyahut da Avusturya gibi ülkelerde ya da Avustralya gibi ülkelerde neden suç oranı çok düşük? Çünkü toplum ve devlet iç içe yaşıyor. Bir de buna sosyal devlet diyorlar.
Hı hı.
E şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde İstiklal Caddesi diye bir cadde var. İstiklal Caddesi enine boyuna uzun ince bir cadde. Bu caddede sokakta kalıp da orada sağda solda yatan kardeşleri görüp oradan rahat bir şekilde geçen toplum mu suçludur? Yoksa orada hiç kimseye zarar vermeden yatan sokak çocuğu mu suçludur? Sana soruyorum kankam.
Toplum abi. Ya her şeyin başı toplum aslında.
Hı hı.
Ya ön planda toplum geliyor. Mesela sen ön planda ilk başta yatan değil de geçeni görürsün.
Hı hı.
Geçen ne tepki veriyorsa, yani görmezden geliyorsa zaten arkasındaki de görmezden geliyor.
Hı hı.
Eğer ilk başta gören kişi bir tepki verse olumlu bir şekilde arkasındakiler de onu devam ettirecek zaten.
Hı hı. Ya şimdi ben şöyle anladım.
Maalesef buradaki düzen böyle işliyor.
Ee, tabii canım. Yani senin dediğin mantık çok mantıklı.
Sen diyorsun ki kardeşim sen bu adamı görüyorsan, örnek gösteriyorum. Mesela e, burada bir tane adam yatıyor. Bu adamın ismi de Mehmet. Ya kardeşim ben buradan geçiyorum. Ben bu adamı görüyorum. Ben bu adamı görmezden geliyorum. Bu adamın burada yatmasına müsaade ediyorum. Ondan sonra da çıkıp ya kardeşim sen burada niye yatıyorsun diye bu adamı suçluyorum. Gören ben, müsaade eden ben, toplumsal anlamda bu tip insanların çoğalmasına sebebiyet veren ben ve bu insanları suçlayan yine ben. Ve burada suçlu olan kişi kim? Masum, sabi, suçsuz, günahsız bir insan. Yani burada demek istediğimiz husus şu. Sen eğer madem böyle bir olayın içerisine giriyor, böyle bir olayın içerisinde oluyorsan ki sokak kavramı çok farklı bir kavram dostum.
Evet.
on yaşında, on bir yaşında, on iki yaşında, on üç yaşında çocuklar ki daha alçak seviyede söylüyorum bunu. on yaşından küçük çocuklar Kadıköy ya da ilçe merkezlerinde dilendiriliyor.
Evet.
Bu ciddi bir sorundur. Bu videoyu izleyip <clears throat> çok özür dileyerek konuşacağım bu cümlemi, yanlış anlaşılmasını talep etmiyorum. Zirzop zirzop, gevşek gevşek yorum yapıyorlar. Ya kardeşim on üç yaşında çocuğun dilendirildiğini, bali çektiğini, tiner çektiğini gösterdiğimizde neden sustunuz da bir video attığımızda yorum yapıyorsunuz? Ulan madem bu kadar delikanlısınız, açarsınız oraya, dersiniz ki bu adamın tiner çekmesi, bu adamın bali çekmesi yanlış. Bu adam dediği şey on yaşında çocuk. Taksim meydanına şu an gittiğin zaman ne görüyorsun? Ufacık çocukların ticarethane haline getirdikleri, abi bir liram var mı? Abi iki liram var mı? Abi beş liram var mı diye o insanların hayatı üzerinden gelir elde ettikleri bir sistem görüyorsun.
Evet.
Ne var Taksim meydanında bundan başka?
Hiçbir şey yok.
Ya?
Uyuşturucu çok fazla dönüyor. Ticaret çok fazla dönüyor. Kadın pazarlığı çok fazla dönüyor. Orada şey yok. Olumlu gösterebileceğim bir şey yok. Geçip giden insanlar dışında olumlu bir şey gösteremezsin meydanda.
Ya?
Ama bunun sorumlusu da orada yatan değil ki.
Ama neden devlet bu kadar sessiz kalıyor? Taksim Meydanı dünyada şu anda polis statüsüyle en çok korunan bölge.
Hı.
Niye devlet bu kadar insanın bu denli bir şehirde ki az çok buralardan vakıfsın. E, devlet mi yok, polis mi yok,
Var abi, her yerde var.
asker mi yok?
Var. Ben Tuzla'dan Tuzla'dan buraya gelirken beş tane çevirmeye girdim.
Devletin silahlı kuvveti mi bitti?
Tuzla'dan buraya gelirken. Ki
Peki burada on iki yaşındaki bir çocuğun dilendirilmesi senin için normal bir şey mi?
Yani tabii ki değil ama işte buna ilk başta toplum susuyor. Bu susmasının sebebi görmezden gelmesi. Ne zaman görmezden gelmeyecek mesela? Burada bir şey olduğunda. Ya on iki ha
Ya da yirmi yıl sonra artık savunacakları bir ülkesi kalmadığında.
yani
Mantıksal olarak. En dip noktası bu. Yani sosyal çürüme var. Etnik çürüme var. Sen nereden bakarsan bak bu insanlar demografik anlamda çürümüş. Önceden biz bizeydik.
evet.
Yalnızdık, baş başaydık. Yani ben seni bilirdim, babanı bilirdim, anneni bilirdim, aileni bilirdim. Sen beni bilirdin, babamı bilir, ailemi bilirdin. Yani ben seni bulmak için Müge Anlı'ya çıkmama gerek yoktu dostum. iki üç kişiye sorardım. Aa, falancının oğlu tamam ya buradaymış deyip giderdim yanına. Yani illa birini bulmak için Müge Anlı gibi e, örnek gösteriyorum e, programlara çıkıp da ya şöyleymiş böyleymiş demeye gerek yoktu. E ne oldu? Şimdi devletin çözemediğini reyting programları adı altında cinayetleri e, programlara çözdürüyorlar. Devletin çözemediği, yapa, yapamadığı bağışları Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı, Sedat Şahin gibi mafyalara çözdürüyorlar. Bu mu yani? Devlet bu mu yani? Devletin çözemediğini Ahmet, Mehmet, Kemal, Cemal mi çözecek? Devlet niye var o zaman? Diye sormazlar mı adama? Müge Anlı cinayetleri çözecekse cinayet büro niye var?
Ya bunu sorduğun zaman da seni susturmak için cezaevine gönderiyorlar mesela.
Ya. Ya.
Orası da var.
Adam engelli. Ben otobüslere binerken zorluk çekiyorum. Ee, yolda işte şuraya giderken zorluk çekiyorum. Devlete şu şekilde başvuru yaptım diyor. Devlet bir buçuk sene yardımcı olmuyor. En son bir tane sokak röportajında ağlayarak Sedat Peker'e sesleniyor. Sedat Peker adama elektrikli akülü araba hediye ediyor. E bir buçuk senedir yalvardığı devlet nerede?
Yani işte toplum bundan şey yapıyor. Böyle besleniyor toplum, anladın mı? Bu normal şey topluma göre. Yoldan geçen herhangi birine göre bu normal bir şey.
Benim buradaki en büyük gördüğüm boşluk şu kanka. Ee, sosyal devlet diye bir olay yok. Ama varmış gibi gösteriyorlar.
Zaten yok. Aynen, Türkiye'de yok.
Şu an Türkiye'de böyle bir olay yok bence.
Ya Türkiye'de sorduğun zaman vardır mesela başka insan ama şöyle var.
Yani A partisi ile B partisi arasında e, büyük bir savaş var. Burada da hem Türk halkı hem de sokakta kalan vatandaşlar etkileniyor.
Öyle zaten. Her şeyi üsttekiler yönetiyor. Onların hali keyfi yerindeyse senin bugün ne yediğin ya da yeni kızın doğdu mesela. Giyeceği var mı, yiyeceği var mı bu kimsenin umurunda değil. Bu senin umurunda. Ama bunu da çıkıp birine söylediğin zaman o da kimsenin umurunda değil.
Vatan hainisin diye damgalanıyorsun.
İşte çıkamazsın sokağa mesela.
Yani bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde vatan haini olarak yargılanman sosyal medyadaki tek bir yorumuna bakıyor. Fakat elli bin tane polisimizin, askerimizin, şehidimizin kanını elinde barındıran Terör örgütü kurucusu Abdullah Öcalan ve yaverlerini medyalarda e, video olarak yansıtan, bu insanlar için de genel af talebinde bulunan ve bu insanları kurucu önder diyerek Atatürk gibi büyük bir üstadın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran, aynı zamanda da ciddi mücadeleler ile bu ulusu, bu toplumu ayakları üstünde tutan bir zat-ı muhteremi göz ardı ederek ihanet etmektir o adamın davasına. Atatürk'ün ilkelerine, bu ülkenin davasına, ülküsüne ihanet etmektir aslında sistem. Şu anki yapılmak istenen, fakat şu an İmralı'da bulunan Abdullah Öcalan'dan daha değerli değiliz. Ne sen, ne de ben, ne de bu mahallede oturan insanlar.
Evet. Ki Atatürk'ü bile işten sayıyorlarsa onlara göre yaşayan herkes Atatürk'ten daha değerli şu an.
Ben şahsi olarak sana şöyle söyleyeyim değerli kardeşim. Sosyal anlamda ülkemizde ciddi bir çürüme var. Ülkelerimiz talan ediliyor. Halkımız talan ediliyor. Ki demografik anlamda Afganistanlısı, Pakistanlısı, Suriyelisi, Ürdünlüsü, Libyalısı, Tunuslusu, Faslısı, Cezayirlisi ülkemizin her alanında var.
Var.
Trabzon'a gittiğinde Trabzonlu memnun değil. İstanbul'a geldiğinde İstanbul'da memnun değil. Antalya'ya gittiğinde Antalya memnun değil. Ama sorsan ülkemizi Avrupa kıskanıyor. Bak ülkemiz Avrupa'yı kıskanmıyor. Avrupa ülkemizi kıskanıyor. Niye? Türk T L'si olarak bir Türk T L'si kırk yedi euro yapıyor. Şu an elli euroyu geçti mi? elli T L'ye geçti mi euro?
Evet.
Geçti değil mi?
Yok, kırk küsür galiba.
Yani kırk yedi kırk sekiz arasında gidip geliyor.
Hı hı.
Bugün euro olarak bizim ülkemizde ee, sen Almanya'da dört yüz euro bak, dört yüz euroya eşine dostuna araba hediye edebiliyorsun.
Evet.
Bu ülkede dört yüz euroya şu iPhone on altı Pro Max'in e, kılıfını hediye edemiyorsun. Bu iPhone on altı Pro Max şu an bu ülkemizde yüz yirmi var değil mi?
iki yüz on üç bin liraya aldım.
iki yüz on üç bin T L.
yüz on üç.
yüz on üç bin. yüz on üç bin T L'ye bir terabaytını mı alıyorsun? bir terabaytını alıyorsun.
Hayır, beş yüz on sekiz, beş yüz küsür gigabyte.
beş yüz on sekiz bin.
Hı hı.
Yani beş yüz on sekiz gigabayt bir iPhone on altı Pro Max bugün yüz on üç bin T L. Almanya'da bin üç yüz euro, bin iki yüz euro.
Tabii canım.
Yani birimsel olarak sen Almanya'da çalıştığın maaşın otuz günüyle bunu alabiliyorsun. Belki yirmi günüyle. Bu ülkede yirmi bin T L çarpı yüz on üç ne yapıyor kanka? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, altı.
yüz bin küsür.
altı ay çalışıp çoluğunu çocuğuna yedirmemen lazım ki bu telefonu alabilesin. Almanya'daki Ahmet gelip bu ülkenin siyasetini yorumlayıp
Almanya'da asgari ücret mesela bir buçuk euro, bin beş yüz euro.
Hı hı.
İşsizlik maaşı bu altı ay orada çalıştıktan sonra mesela altı ay işsiz kalıyorsun ya, altı ay boyunca her ay iki bin euro alıyorsun.
Hı hı.
Asgari ücretten daha fazla sana şey veriyorlar, iki bin euro işsizlik parası. Bunu altı ay alabiliyorsun.
Yani bizim ülkemizde e, bulunan emekli bir tane adam bunun sadece ne yapar biliyor musun? Hayalini kurar. Ya da bu telefon tanıtıldı, yirmi sene sonra bu telefonu alır. yirmi yıl geriden dünyayı takip eder. Bu da bizim insanlarımız açısından nasıl bir doğru, nasıl, nasıl bir e, anlaşılabilir yapı tartışılır. Haricinde konumuz biraz sokak çocuklarından çıktı ama artık insanın da takati kalmıyor. Sosyal anlamda bu ülkenin içerisinde bir ev tutmak için beş tane insan bir araya geliyorsun. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, garip olacak, bunu yaşayanlarınız bilir. E, halkımız içinde çok böyle kronik bir hal vardır. İşte yetmişlerde, seksenlerde, doksanlarda e, tüp kuyruğu vardı, yağ kuyruğu vardı e, diye. O zamanlarda biz Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptık. Yani bizim ülkemiz Kıbrıs'a giderek Rumların, Yunanların, İsraillerin e, yapmış olduğu katliamlara dur dedi ve bir hareket yaptık. Dünya bize ambargo uyguladı. Evet, bir toplu bir iğne bile vermiyorlardı. Sigarasından tut, e, elektroniğine, yağına kadar, şekerine kadar maalesef ambargo altındaydık ve yağ kuyrukları, kuyruklar vardı, tüp kuyrukları vardı, hastane kuyrukları vardı ve zor bir dönem atlattık. Çünkü savaştan çıkmıştık. Ama şimdi teknik anlamda baktığınız zaman e, geçmişte bu zaman arasında dağlar kadar fark var. O zamanlar bir tane baba beş evladına bakıyordu. Şimdi beş evlat bir babasına maalesef bakamıyor.
Bak
Bu da büyük bir soru işareti kıymetli kardeşlerim. Senin düşüncen nedir kardeşim? Ondan sonra topu sana bırakıyorum. Videoyu da kapatalım gitsin.
abi, Türkiye'de yaşamak zor. Aslında Türkiye'de yaşamak zor değil. Mesela ben Eskişehir'den daha yeni geldim, bunu biliyorsun zaten. Eskişehir'deki kiralar sekiz bin lira.
Hı hı.
TOKİ'de bu arada on iki bin lira. Ben hatta Eskişehir'e gittiğim zaman Eskişehir'de yaşamayı düşündüm.
Hı hı.
Ama Eskişehir'de iş imkanın yok.
Yani.
Şimdi mesela ben Tuzla'da yaşıyorum İstanbul'da. Tuzla'da her yer fabrika bölgesi.
Hı hı.
Sınırsız iş imkanım var. Her yere girebilirsin. Tersaneye gir, fabrikaya gir. Ne bileyim, her yerde eleman aranıyor. Ama mesela Tuzla'da biz altmış bin lira kira veriyoruz.
Hı hı.
Annem çalışıyor, babam çalışıyor. Kız kardeşim üniversite okuyor. Benim zaten yaptığım işler belli. Ama mesela altmış bin lira kiraya verip hadi eve aylık yüz bin giriyorsa kırk bin ile dört kişi geçinmeye çalışıyoruz. Kişi başına on bin lira düşüyor. Bir şey yapamazsın.
Hı hı.
Bunu Eskişehir'de kazandığını düşün mesela. Aylık yüz bin lira cebime giriyor. Kirada sekiz bin lira. Ama orada iş imkanı yok.
Hı hı.
Ee, Türkiye şey olarak, bölgesi olarak bile yaşanmaz bir yer artık. Hani yaşanca, yaşayacağın yerlerde kiralar ucuz ama iş yok
Yani şöyle söyleyeyim, Afrika bizden daha rahat yaşıyor aslında.
gibi. En azından dertleri belli.
Yani bizim derdimiz de belli değil. Çünkü ihanetin nereden geldiği belli değil.
Gittiğin her yerde derdin farklı.
Ormanlar yandığında kimsenin sesi çıkmadı.
Otel koyacaklar.
Bugün insanların arsasına, tapulu arazilerine devlet el koyuyor. Devlet değil aslında, hükümet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kimsenin lafı yok. Ama hükümet el koyuyor. O yüzden bunlar büyük bir soru işareti. İnsanların uyanması lazım. Elimde bir fırsat olsa gözümü Avustralya'da açarım. Öyle söyleyeyim sana. Çünkü bu ülkede e, maalesef kardeş kardeşi siyasi emeller uğruna şu anda gambazlayacak düzeye gelmiş. Allah herkesin çarşısına pazar versin ama Atatürk'ün çok güzel bir lafı var aslında. Diyor ya, muhtaç olduğun kudret damarlarında kan asil kanda mevcuttur. Herkes klavye delikanlısı olmuş, yorumlara abanıyor ya. İcraat sıfır. Mevzu asıl icraata dökülmesi gerekiyor bu konuların. Anladın mı? İnsanların sosyal anlamda topluma çıkıp da bir şeyler anlatması gerekiyor. Anlatmasından da ziyade artık direniş gerekiyor. Direniş olmadan halk uyanmaz. Ama bizim halkımız maalesef ülkede yirmi milyon Suriyeli var. Ülkede o kadar her yer Katarlara satılmış. Türk Telekom'dan bak, Türk Telekom'dan tut Çaykur'una kadar ülkenin bütün milli değerleri yabancı sermayeye peşkeş çekilmiş.
Başakşehir komple Arapların.
Ülkede yerli olarak hiçbir şey yok. Ama halk hala milliyetçilikten bahsediyor. O yüzden fazla söze gerek yok. Uyuyan eee, bir halkımız olduğu sürece maalesef ülkemizi sömüren bir eee, uluslar da olacaktır diyorum. Halkımızı uyanmaya davet ediyorum.
İnşallah da sanmıyorum.
İnşallah.
Sanmıyorum.
Ben de uyanacağını pek zannetmiyorum.
Zannetmiyorum.
O yüzden çocuklarımıza bırakacağımız mirası da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çocuklar yirmi yaşına gelecek, ya atalarımız nasıl böyle hatalar yapmış diyecekler.
Ben bir şey kalacağını zannetmiyorum.
O yüzden bugün A K P'ye oy verenlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu, hatta daha fazla yüzde yüzü diyebilirim, yirmi yıl sonra A K P'ye küfredecek.
Şu an pişmanlar çoğunluğu.
Şu an Kenan Evren'e bakış açısı yirmi yıl sonra aynı olacak.
Hı hı.
Ama pişman olacaklar.
Her şey çok değişik.
Değil mi?
Keşke bizi İsveç kabul etse. <laughs> Mülteci var. Gitsek hep beraber.
Ben de kardeşim ya. Ben de yurt dışında yaşamak isterdim ama maalesef
İsveç mi, İsviçre mi? Askeri ordusu olmayan tek ülke.
Norveç.
Norveç miydi? Askeri ülkesi yok, şey yok. Askeri ordusu yok.
Galiba Norveç.
O kadar güvenli bir yer işte. E, buranın ne farkı var?
Aynen, buna bakmak lazım.
Burada ülke, buradakiler de insan.
Hey Siri, hangi ülkenin askeri ordusu yoktur?
Tamam. Web'de hangi ülkenin askeri ordusu yoktur için bunu buldum.
Norveç.
Bak istersen.
Ordusu olmayan on ülke silah
Buna tıkla kanka. Face I D'ni aktifleştir. Ulan Siri'yi de hissetmiş gibiyim ben. Siri'ye hey Siri dedim, araştırdım.
bağımsız devlet anlamında kurulmuştur. Birisi de sadece gelen devletler.
Norveç değil mi?
Hangi kuvvetler?
Norveç mi İsviçre mi? İsveç.
İzlanda. İzlanda ve Monaco.
Başka devam et. Başka?
Bazı ülkelerin orduları yoktur ancak hala polis içinde askeri özgürlüğü bulunmaktadır.
Norveç'in var mı?
Norveç'in var abi.
Var mı Norveç?
İzlanda ve Monaco'nun yokmuş.
Tamam, İzlanda'ya buradan selam olsun.
Askeri ordusu yok ama polis polis güçleri varmış sadece.
Biz de Norveç. İşte insanlar işte insanlar gitmediği yerler hakkında hayaller kurarlar. Siz de gidin, hayal kurmayın.
Keşke gitsek.